Adam var şurada.
Hangi renk?
Vallahi bilmiyorum, işaretledim.
Senin işaretin hangi renk?
İki numara galiba konuşuyor.
Dur. Tamam. Kırmızı.
Aynen aynen, kırmızı. Ama orada değil ya, sizin yanınızda değil. Bir kişiyi gördüm ben burada.
Tamam tamam anladım.
Tamam tamam.
Ben araç getiriyorum oraya. Araç yoksa gideriz beraber.
Getir. Araç yok galiba burada. Olsa da zor olur.
Olur.
Alan dışıyız zaten.
Alan belirli mi ya?
Verildi.
Tamam.
Kim ateş ediyor?
Nerede adam?
Adam varmış burada. Allah'ım ya Rabbi ya.
Aha.
Bak şerefsiz çocuğun bakayım.
Tamam dur sen. Dur sen kaybolma sen, bir şey olmaz. Oo, uzaksın sen.
Yok. Yanınızdaydım ben. Ya biraz uzak.
Ha burada mısın? Tamam. Tamam tamam tamam. Burada burada gördüm.
Nerede adam?
Burada yanımda. Burada işaretimde mavide. Tamam indirdim. Ben seni çipini alayım, kaldırır seni, tamam.
Teşekkür ederim canım. Tamam.
Tamamdır, bekliyorum.
İki numara sen kaybolma, ben seni kaldıracağım, tamam mı hemşerim?
Tamamdır.
Bana uzak silah lazım ya. Araba getirdin mi sen bize?
Bana da.
Evet evet, araba var. O çitlerin orada.
Çitlerin orada. O çitlerin orada.
Dürbün lazım.
Şu taraf beni izliyor musun? Ha burada, tamam gördüm, tamam tamam. Uzaktan sıkıyorlar bana.
Teşekkür ederim canım.
Şey dikkat et.
Tamam.
Ben arabayı güvenli bir yere alıyorum şimdilik. Bir loot yapalım.
Tamam.
Ee, şey yaparız hocam. Alana doğru gideriz. Uzaktan bana denediler ama haberin olsun. Bak hala deniyor.
Hala deniyorlar.
Evet.
Nereden sesi kestirebiliyor muyum?
Şu tepe tarafında.
elli tarafından geliyor ses.
Şey tarafından.
altmış elli.
Ee,
Tamam.
ben o tarafta olabilir. Onu duymadım ama iki yüz elli tarafından duydum. Haberiniz olsun.
Tamam.
Ben size uzak kalmışım. Alanın nereye? Ya alanda değilsiniz.
Aynen biz
Alanda.
değiliz değiliz. İşaret, işaretlediğimiz yere indik de.
Silahlarımı bir ayarlayayım.
Evet. Hiç şey yok ya. Kötüymüş bunun.
Loot yok değil mi?
Evet.
Buranın lootu kötü ya. Hakikaten beni mutlu etmedi yani, ne yalan söyleyeyim.
dört x dürbün var burada, lazım mı?
Altı buldum hocam.
Tamam.
Şimdi biz buradan adamı kaldırma yerine gitmemiz lazım. Dört, e, Berke Tuğrul mu artık neyse arkadaşım.
Hani
O tarafta safe mi? Oraya gelelim mi? Orada bir kaldırma yeri var ama.
gelebilirsiniz. Burası
Tamam. Tamam. Geliyoruz o zaman. Gel bir numara bana doğru.
Geliyorum hadi.
sakin burası. Aa adam var.
Tamam biz gelelim beraber hallederiz olmazsa. Tek mi bir bak da.
Tamam. Tek gibi şu an.
Tamam, sen alabiliyorsan al, alamıyorsan biz geliyoruz zaten.
Atladım.
Ses daha var.
Şimdi. Dikkat et, renk verme istersen. iki üç kişiyse alırlar seni. Biz şimdi buradan buraya nasıl gideceğiz? Dört numaraya. Arkamızda kaldı bu adam değil mi? Aynen. Tepeden bak sıkıyorlar bize, gördün mü?
Önemli değil ya. O kadar uzaktan vuramaz diye tahmin ediyorum ama.
Vallahi körün taşı gibi denk gelir. Arabayı vuruyor ama bizi vurabilir mi bilmiyorum.
Arkadan.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok arkada ya.
Geldiniz arabayla.
Aynen biz.
Aha biz geldik. Bak sol tepede gördün mü adamı?
Yok, görmüyorum ama ses duyuyorum.
Gördüm. seksen beşte.
Ha, indirelim mi?
Şu an saklanıyor.
İndir indir. Şurada. Tepenin orada da.
Evde de biri var abi.
Ha? Evde mi?
Biri olması lazım. Ya o adam değilse.
Tamam, giriyorum eve.
Ben girdim.
Belki de o adamdır sıkan. Kaçmış olabilir. Bir kişiydi çünkü. Aha sıkıyor.
Yukarı çıkacağım. Aha geldi.
Silaha bak ya. Silah yok mu?
Sana mı sıkıyorlar, sen mi sıkıyorsun hala?
Ben sıkıyorum.
Aldın mı? Tamam.
Aldım. altı x isteyen gelsin.
Geliyor.
altı x bende var. S K S buldum.
Ben de yok.
Artık işimizi görecek, yapacak bir şey yok.
Gidelim mi alana doğru yavaş yavaş? Nasıl olursunuz?
Gidelim gidelim hem gidelim gidelim hem arkadaşı kaldıralım.
Bayılan mı var?
Hı hı.
Aynen iki numara düştü ya bizim. Bunun çipini aldık da kaldıracağız bakalım nerede kaldıracağız.
Solumuzda var ya. Hemen gidelim istiyorsan alan vermeden.
Hemen gidelim hemen ben arabadayım.
Geliyorum ben de.
Ben size doğru geliyorum.
Geldik geldik.
E nerede bakayım? Ben onu bir işaretleyeyim. İşte iki numara. Şurası
Aha.
Ben...
değil mi? Tamam.
Bak. Ha aynen. üç ve iki numara işaretlemiş.
Afiyet olsun.
Tam tersine gidiyor.
Aynen. Ben açı alacağım. Bir dakika ya, tersim döndü.
Evet,
Düz git, düz git,
Neredeyim?
diğer taraf.
solla git. Ha, iki numara
Sol sol sol.
Heh tamam soldaymış. Tamam tamam tamam.
Evet oldu şimdi.
Siz kola mı çay mı?
Efendim canım?
Acılar ayalı, ayık olun ne olur ne olmaz.
Anlıyorum. Tamam.
Neredeymiş kaldırma yeri bakayım.
Kaldırınca gidelim biz de.
Hadi gidelim direkt gidelim direkt direkt direkt. İki dakika içinde gelecekmiş. Biz de alana gidelim o arada. Arabaya koşuyorum ben.
Hadi arabaya.
Buralarda bir yerdeydi ya. Aynen. Şimdi alan çok uzak değiliz. Ama dağ tepe gideceğiz işte.
Bak değil.
Oo bir daha verdim. Güzel. İşareti maviye doğru gidelim istersen. Orası güzel bir yer. Belki loot buluruz.
Alan.
Bakalım bomboş ya.
Bak tam sol falan yok ya.
Sorma ya.
Şuraya bir koyar mısın abi? Sağ. Tamam. Bize mi sıktılar, başkasına mı sıktılar anlamadım ama.
Yok yok, başkasına sıktılar, bize gelmedi ateş. Sen soldaki tepeyi zorlayabiliyorsan bir zorla. Deneyelim abi.
Tam bize atıyor da sağdan geldi galiba.
Ya şimdi bize atıyor. Aynen şu kilise gibi bir yer var ya, oradan herhalde.
Gördüm. Aynen. Aynen.
Or orada değil mi?
iki, üç, dört kişiler. dört kişiler. Durma hiç burada.
Tamam. Hiç durma. Biz öbür taraftan biz buraya alırsak savaşırız ya.
Anladım. Devam edeyim mi yoksa durayım mı?
Sen, sen bilirsin abi. Ben dur derim. Arkadaş git diyor. Sen bilirsin. Paşa gönlüne göre.
İndim ben.
Ben adamların yerini görmedim bak.
Ben gördüm, evin oradalar.
Tam kiliseler. Şuradalar. Şu işaretlediğim bina var ya, oralardan geliyordu ses. Ha bak, arabası orada. Arabasını gördüm. Arabasını alayım bari. Arabası yok ki lan burada.
Bak şurada adam. İşaretleyeceğim, ikisi de yan yana.
Uy, vay vicdansız.
Biri de taşın üstünde. Güzel pusmuşlar, alırlar bizi.
Tamam. Aynen güzel pusmuşlar bu arada. Beni güzel aldılar bayağı canımı. Dur bakayım şuradan bir deneyeyim.
Zorlama zorlama. Boşuna öyle zaman da kaybetmeyelim bence.
Birini, birini öldür, yıktım.
Oo. Birini aldım güzel.
Tamam.
Şuradan deneyeceğim ben de aradan, dur bakayım.
Tamam.
Çok göstermeden.
Göstermeyin.
Aynen.
Bir kere gösterdim.
Ben de yedim ya, gösterdim.
İk, şuraya gitti ikisi de. Şeyin arkasındalar.
Kask gitti abi.
Duvarın arkasındalar. Sağlam vuruyor ibneler ya. Araba mı geliyor, motor mu geliyor?
Ha ya güzel buraya.
Ha, bizim adam geliyor.
Motor sesi var yol tarafı.
Abi göstermeyin ya. Burada hiç
Araba
Araba gidiyor turuncu.
durmasaydık.
var solda yolda.
Ola Allah.
Beni yıktı.
Neredesin?
Aa yol şeyde.
Dikkat et.
Sol tarafta ee, doksan, seksendeki evde.
Aa, biri de yıktı.
Of, beni de yıktı.
Gördüm. İki kişiler.
Arkada arkaya gelmiş. Kırmızı konteynerin orada.
Gördüm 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 gördüm.
Yakın, yakınlar.
Gördüm gördüm. Tutacağım. Üç kişiler eyvah. Ben bunların üçünü alamam abi. Ay piçe bak lan, nasıl vuruyor lan? Çok iyi vuruyor abi.
Aa, adam önümden gidiyor.
yirmi bir seviye lan, bu nasıl yirmi bir seviye ya?
Yok mu kurtaran ya? Zaten iki numara.
Yok, iki numara çok uzak ya.
Bekle bekle, ben alırım sizin şeylerinizi.
A
Bekleyin biraz.
Gel.
Araç var yolda da beklerseniz.
Yok, vurdular, vuracak.
ya, ya bizi bitirirler de çipler alıp kaldırırım diyor da arkadaş. Alan dışında kalacaksın. Çok zor durumda kalırsın ama bir dene bakalım.
Bakayım. Kaç dakika var? Bir dakika var daha.
Evet. Şu an adamlar orada.
Sadece bir kask alayım ya şuradan. Kaskı arıyorum.
Al kaf. Takıl kafana göre. Şarjörün doldur da.
Bak şurada e, bandaj var. Onu da al, lazım olur. dört numara seni bitirmedi değil mi?
Ben bittim sayılır ya. Son son şeyleri yaşıyorum.
Yok hayır.
Can çekişiyor.
Şey yapmadı ama bit bitirmedi yani.
<laughs>
<laughs> Bitirmedi.
Etrafında koşuyor.
Allah Allah razı olsun.
<laughs>
İbne yine bitirmemiş. Evet.
Bitirdi, bitti şimdi.
<clears throat>
Yani yeni başladım. Öldüm anca. Ağzım yandı yoksa ya. Acıymış. Bu. Yok sağ ol canım.
Şimdi hepimizi kaldırabiliyor mu bu adam?
Kaldırır. Tek de kaldırır.
İpleri alırsa.
Aynen. Ben kendi lootumu işaretledim.
Ya zaten hepimiz aynı yerdeyiz zaten hepimiz.
Yeşil sen de işaretle, sarı.
Aynı yerde öldük. <laughs>
Ha yok yok, sağda solda aramasın. Direkt nokta atışı bulsun diye işaretledim yani.
Abi birimizi kaldırsın da.
Şurada. Şurada şurada. Bak gittiğin yerde adam olabilir ha.
Var zaten ya, oradalar hepsi.
Şimdi alan geliyor ya, dağılırlar belki ama hani
Araba geliyor bak. Araba iniyor oradan aşağıya.
onlardır o zaman.
Aynen.
On, onlardır o zaman. O tarafa gitme.
Çok güzel araba.
Oraya hiç gitme. Oraya hiç gitme.
Dur dur şaş.
<laughs>
Araba önünde. Aha o takla attı araba.
Aha ya böyle. Takla attı, bitir.
Ulan hologramın yok ya. Bak korna basıyor arkadaşı.
Kaçırma aga, vur vur vur. Gel.
Bitir bitir. Bekleme. Aa, ibneleri sizi.
Tamam.
Böyle olmaz. Bırak bırak bunu, git.
Aynen aynen.
Hocam bekleme, git git.
Yakın mıyız? Aynen.
Bak ben nokta işaret nokta benimki solda.
Hemen sağ taraf.
Ha bu o benim.
Tamam. Sağa doğru git.
Kanka evin içindeki benim.
İçeri kulübeye gir. Ha oraya kulübeye gir.
Aynen kulübedeki benim.
Oraya gir.
Bu sağda hemen. Gir oraya aynen.
Gir gir.
O benim.
Sağda.
İleride biraz daha. Dışarıda dışarıda.
Dışarı dışarı çık dışarı. Hah burada sağda.
Ha şimdi sağda.
Heh, tamam aynen.
Bu kulübenin arkasındaki de benim.
Ha bu.
Düşmanı kaldırmıyor.
Ha bu.
<laughs> E,
Sol tarafta. Ha bu da benim.
Ha burada. Ha, ha bu da onun.
e ben kalkmadım.
Daha dur, makineye gidecek, makineye.
Daha
O.
Hemen git git arabaya git. Bak ben sana işaretlerim. Ha buraya gideceksin abi. Şeye, e, maviye gideceksin.
ilk yardım kitini bas. İlk yardım kitini bas.
Şuradan adamdan biraz şey alayım.
Makine nerede?
Al al.
Alan, alan yakınında zaten şey yapmazsın.
Git al.
Koşarak bile yetişirsin.
Git al, enerji al. Ne varsa al onda.
Ağrı kesici.
Aynen. Hemen atla arabaya. Maviyle işaretledim ben sana. Mavi çizgiyi takip et haritadaki. Sağdan git. Aynen süpersin. Öyle git. Evet, takla atma bak.
Sıkıyor.
Ee,
Kısmet ya.
arabanın lastiği mi patlat?
Yok yok.
Yok yok, yanlıya yanlıya gidiyor.
Yok yok, bu araba bok,
<laughs>
Sağında.
boktan bu araba.
Sağında kaldı tepede. Sağında tepede.
Aynen sağda.
Tamam tamam biliyorum, araba düzelmesini bekliyorum.
He tamam.
Adam oradan mı sıkıyordu ya? Buralardan sıkıyordu adam.
<laughs> Bak şimdi lap diye karşına çıkmasa bari.
Ha, tamam solda. Aynen adam var.
Adam burada. Dikkat et.
Bir cam bassaydın ya.
Can bas, can bas.
Aynen.
Sağ tarafta adam gördün mü?
Ad- adam sağda aynen bak orada he.
Aynen.
Araba. Ha aynen. Solda solda solda.
Acele etme solda.
Solda geldi. Ağaç arkası.
Solunda hemen abi. Kaç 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 kaç.
Dürbün yok dürbün.
Sağda da adam var.
Dürbünsüz orada bak yine solda.
Adam soldan geliyor soldan.
Kaç kaç geliyor.
<laughs> Soldan geliyor.
<laughs>
Ah
Adamsın be.
Ah be.
Amına koyayım vurmuyor.
Ente.
<laughs>
<laughs>
Ayağına ayağına vurdu. Davet atın da oynayak hadi.
Eline ayağına sağlık.
Sağlık.
Bak.